Arkadaşlar az önce bir video çektim. Videoyu kaybettim yanlışlıkla. Şimdi göstermeyeceğim. Sadece şey yapacak arkadaşlar bak. Önce CapCut'a girin. Girin mi? Sonra oradan altta e, şablonlara basın arkadaşlar. Evet. Üstte e, videolar var arkadaşlar. Sonra orada videoları izleyin. İstediğinizi, beğendiğinizi seçin. Sonra altta şablon kullana basınız. Yukarıda dışa aktar'a basın. Ondan sonra arkadaşlar filigran olmadan dış haklar var ve dış haklar var normal. Sadece dış haklara basın. Sonra dışa aktarılıyor arkadaşlar. Sonra e, en sonunda üç nokta var arkadaşlar. Diğer oraya okursunuz. Okumayı bilmeyenler de üç noktaya bassın. E, sonra orada YouTube'a basın arkadaşlar. Sonra başlık ekleyin. Sonra üstte sonrakine basın. Hayır çocuklara özel değil basın. Sonra da yükleniyor arkadaşlar videolarınızı. Altta videoyu gösteriyor gözüküyor. Sonra oraya basıyorsunuz, videoyu gösteriyor yüklendiğini. Video çekilme başarısız oldu diyor ama sonralardan yükleniyor. Yüklenme video yüklendi diyor arkadaşlar. Ee, şu an nasıl video çekiyorum, kamera falan nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Şurada AZ Screen Recorder var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Yani yüklüyoruz onu aynısını. Burada benim çektiğim videolar var bazı. E, futbol videosu çekmiştim dün. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ayarları basıyorsunuz. En üstte şurada ayarlar var. Kamerayı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bir dakika, ayarları gir. En alta geliyorsunuz arkadaşlar. Ya en alta gel. Ha, en alt burası mı zaten? Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar kamera var. Böyle kamera böyle açıp kapatabilirsin ama öyle uğraşmanıza da gerek yok arkadaşlar. Direkt şurada benim dokunduğum şey onun üzerine dokunun. Altta tamir kutusu var. Ee, sonra orada da kamera var. Kameraya basınca ya ya Brawl Stars'a girdim yanlışlıkla. Arkadaşlar nedense ben de bilmiyorum. Ben Brawl Stars'a girdiğimde kamera ve e, video gidiyor yani. İptal oluyor, çekmiyor. Tamir kutusuna basın. Kamerayı açın işte arkadaşlar. Bu kadar. Lan kamera açılmadı mı? Tamam. Dolmuş. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bakalım.